Kullandığım en son kabrio modu vardı, hatırlar mısınız? <laughs> Araba böyle bir şey dönüştü arkadaşlar. Camlar var, tavan yok. Çok enteresan, garip bir şeye dönüştü. Açıkçası <laughs> fena durmadı biliyor musun? Böyle garip bir tasarımı. Ama bu ne ya? İçinde falan bak arabanın. Mod ağzına sıçtı arabanın iyice ya. O yüzden bu bölüm arkadaşlar arabayı komple tamire sokuyoruz. Yani evet. <laughs> Bence de bir komple tamir gerekiyor bu arabaya şu anlık. Oğlum ezme dur. Geç reis geç. Bismillah diyelim o yüzden. Şöyle gidelim içeriye doğru yavaş yavaş. Reis de açık zaten. Biraz zaman hilesi yaptım açık konuşmam gerekirse. Beklemem. Ne bekleyeceğim? Tüm hurdaları topladık. Üstüne üstün şey yaptık. Adını sen söyle. İstop etmeyeyim ya. Bak rezil oluyorum böyle olunca ya. Üstüne üstlük kanalizasyon boşaltma görevi vardı. Onu da yaptık. Yani reis sağ olsun bize bayağı bir indirim yapacak. <laughs> Arabanın bu haline kıyasla. Şöyle geldim buraya. El freni çekelim. İnelim. Bu arabadan bugünlük kurtuluyoruz. Bu arada eyvah unutmuşum bak sabahtan beri pencere moddaymışız. Önce şöyle bir fotoğraf alalım arabanın. Before after yapacağım tabii ki de. Şöyle alalım hemen. Şimdi reis bir dakika dur, önce çamurlu takmamız lazım ya. Doğru bak unuttum onları. Şöyle gelelim. Alalım çamurluğumuzu. Bunu takıyoruz ki buna tamir edilsin. Çünkü bunda da ufak tabi olsa vuruk küçük var. Umarım arabayı yaptıktan sonra tekrar perte çıkartmayız. Eğer öyle bir şey yaşanırsa çok canım sıkılır. Gelelim takalım şunun vidalarını. Bu arada söylemeyi unutuyorum. Videolara lütfen like atın. Hoşunuza gidiyorsa eğer. Yoksa atmak zorunda değilsiniz tabii ki. Baktım video hoşuna gitti. Ben hoşuna gittim. Abone değilsindir veya like atmayı unutuyorsundur. Bunlar insanlık hali, unutuyoruz. Hatırlatayım dedim. Yaparsan çok sevinirim. Bu kadar yani. Başka da bir muhabbetimiz yok. Tamam bunu da sıktık bakalım şimdi komple tamire kaç para vereceğiz arkadaşlar. Cam da kırık bu arada. Cam da yaptıracağız. Merhaba reis. Geldik buraya arkadaşlar. Burada bir şey yapmama sanırsam gerek yok. Aa bak, windshield replacement. Bunu takıyoruz. %40 indirim yapıyor kendisi sağ olsun. 2110'dan 1260'lara kadar bir fiyat kırıyor bizden, çok iyi. Geldik buraya bak. Car body, door left, door right, fender left, fender right, hood, boot lid, bumper, rear, arkalar, önler, front griller, toplam 11.000'e yakın para veriyorum şu anda bu arabanın tamiri için. Ah canım acıdı. Harbiden canım acıdı. Bu arada Rusko'ya lastik falan takabiliyormuşuz. Bunu yapabiliyormuşuz. Bunları ama beklememiz lazımmış. Normal bir şekilde araba yapıyor ya mesela. Bak normalde bunu yapınca şöyle göstereyim. Repair Workshop diyoruz. Sonra tekrar Repair Workshop'a gidiyoruz. Arabayı yapıyor. Aa renk değişti. Abo garip bir şey oldu. Güzel bir şey oldu lan. Böyle mi sürsek acaba ne bileyim. Garip oldu da eşyalarım neden düştü acaba onu bilmiyorum. Yat da açmış teyzesine şarkısını. Lakin bizim eşyalar gitti arkadaşlar. Bir dakika dur. Onları almam lazım benim. Şuradan Wooden Crate diyor. Bir tane daha aldım. Bir tane daha olması lazım. 10 da aldım. 4 tane aynen. Kevcü sattım. Bunlar bende kalmış. Gidip onları da halledeceğiz. Bunları nereye koyabiliriz? Bagaja koyabiliriz şu anlık. Şurada kalsınlar. Bugün çok işimiz var. Arabayı boyatmayı bir sonraki video düşünüyorum. Komple bir boya yapalım artık bu arabaya. Güzel bir renk olacak ama. Trollüyü bırakalım. Yok işte pembe, yok işte bu. Bırakalım bunları. Artık gerçek bir araba yapalım burada. Gördüğünüz gibi arabayı komple tamire soktum. Kendisi böyle çıkma parçaları koymuş galiba. Çünkü renkler çok farklı. Niye böyle bir şey yapmış anlamadım. Ben sıfır istemiştim hepsini ama çıkma koymuş orospu çocuğu. Bunlar başka bir arabadan çıkma arkadaşlar. Bu bizi kandırmış yine. Ama neyse indirimli yaptı, sorun yok. Şimdi nereye gidiyoruz? Öncelikle bir çarşıya inelim. Markete falan bakabiliriz. Ek olarak balıklara bakalım mı? Ne kadar balık tuttuk? Hiç balık siparişe gelmiyor bu haneden.
Kendisi çok garip bir kadın. Şuradan dönelim bakalım. Umarım arabayı tekrar vurmayız. Sarılı lavuk, yeşil lavuk pardon. Az önce geçti. Onun haberinde olarak güzel güzel sürmeyi düşünüyorum. Şöyle geçelim. Hala pencere moddayım. Özür dilerim. Onu bir alt enter yapalım artık. Unuttum çünkü biliyor musun? Aklım çok karıştı. Bugün çektiğim ikinci video olduğu için bile birazcık üstümde bir yorgunluk var. Doğruyu konuşmak gerekirse. Stok yapıyorum. Bol bol stok yapıp tatile gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlarla böyle bir buluşacağız. Bizim Seyit askerden gelecek. Ufak bir tatil yapacağız böyle biraz sahil. İnşallah yaparız. İnşallah bir sıkıntımız çıkmaz. Eğleneceğiz. Bakın kaç tane balık tutmuşuz aslında. Çok iyi tutmuşuz biliyor musunuz? Bunları alsak mı acaba? Ya da bunlar biraz daha biriksin burada. Zaten bunlar için bir sipariş gelmedi. Kalsınlar. 17K paramız kaldı. Bu çok can sıkıcı bir durum. Gerçekten paramız bitti. Hani ne yaparız bilmiyorum arkadaşlar ya. Baksanıza. Ama en azından arabamız şu anda daha derli toplu duruyor. O hasarlar falan hepsi gitti. Bir daha kabrio modu kurmayacağım ve geçenki videoda bundan bahsetmiştim. Kabrio modundan kullanmayın. Onu ben geri kaldırdım zaten. Dosyalardan siz daha indirmeden, videoyu görmeden ben onu geri kaldırdım. Bug'lıymış çünkü. Bayağı bir bug'lıymış hatta. Ama düzelttim. Arabayı tamir ettirdik gördüğünüz gibi. Oo ne hızlı gelmiş ya bu böyle. İyi ki kaldırdık. Ya yarım gaz basıyorum. Üstüne çıkarsam araba sarıyor falan. Bu yokuşu hiç sevmiyorum o yüzden. Lastiklerimizin ömrü çok kalmadı. %70 miydi geçen, öyle bir şeydi. O yüzden dikkat etmek lazım. Araba bir yakında patlar diye düşünüyorum. Çünkü bayağıdır açık konuşmak gerekirse şeye bakmadık yani. Carinfo'dan durumuna falan bakmadık. Yakın zamanda bu araba patlayacak. O yüzden oyunu hızlı bitirmeye çalışıyorum ki tekrar bir 10K kasıp da arabaya falan harcamak istemiyorum. Durumlar o şekilde. Hazır buraya gelmişken top speed yapabiliriz bu arada. Şöyle asıldım. Kemer takayım da en azından polis. Araba sağa mı çekiyor? Yani ufak bir çekti de düzeldi sonra neyse. Şu an kemer takalım hızlı bir şekilde. Polis yazarsa sadece hızlan yazsın. Güzel. Böyle gidelim bakalım da polis olduğunu sanmıyorum. Bugün pazartesi biliyorsunuz. Pazartesi polis olma ihtimali çok düşük oluyormuş. Polislerin dışarıda olma ihtimali genelde cumartesi ile pazar günleri. Telefon çalıyor. Tam bu biliyoruz. Bak top speed'i kestim bunun yüzünden. Polisler cumartesi ve pazar günleri genelde dışarıda oluyormuş. Ama onun haricinde hafta içi çok düşük, nadiren çıkabiliyorlarmış. Eğer olur da o zaman ceza yerseniz sizin şanssızlığınızmış ya. Bayağı bir şanssız insansınız o zaman da. Bayağı da hızlı bu arada arabaya. Ama Drak'ta kaybettik nasıl oluyorsa. O yüzden onu anlayamadım. Bir şey diyeceğim, ben buraya zarf almıştım arkadaşlar video öncesinde. Sürpriz parça isteyecektik. Bak kesici görüyor musun makineyi? 4'te kesici. 5 yok. Kaldırdım o modları. Ama aldığım zarf arabadan düştü. Niye bilmiyorum. Girçik yaptığım için olabilir mi? Büyük ihtimalle ondan oldu. Girçik yaptığım için zarfım gitti. Onu hemen birazdan eve teleport olacağım ve zarfımı geri alacağım. Çünkü bu bir bak. Evet. Şaka maka arabanın komple tamirine 11K verdim az önce. Dış kaportadan bahsediyorum. Motorda 10K ediyor zaten sıfırlamanla birlikte. Bakımları da 1000 desen yeni bir kaya cillop gibi bir araba yapıyorsun gerçekten. Birkaç yeni modifiye parçası isteyeceğiz. Onları söyleyeyim. Onlar da büyük ihtimalle bir sonraki bölüm gelecek. Artık yavaştan yarışlara hazırlanalım. Arabamız bu şekilde gerçekten yavaşmış. Bunu öğrenmiş olduk. Hani dizel labo bile geçemiyorsak bizim daha bu araba yapmamız gereken çok modifiye varmış. Bunu fark ettim. O yüzden daha işimiz var. Yolumuz uzun. Bir 5-6 video daha çıkacağını düşünüyorum. Lakin çok da uzatmak istemiyorum çünkü abo yakıtım hiç yok. Nereden baksan hiç yok. Timo da yeni açıyor marketi. İyi bak hızlı gelmişiz. Tam vaktinde gelmişiz hatta. O açsın bizi, bu arabayı böyle çekerim şuraya. Çarpmadan aman bak. Bu arabaya az önce <laughs> 11.000 verdim. Risk almayacağım, yaklaşmayacağım ya. Bence yeterince yakınım zaten.
Tabii biraz ileri alabiliriz ama şöyle. Tamam, ileri de aldık. Kalsın arabamız burada. Şimdi zarfım geri arabadan düştüğü için gidip şuradan hemen bir zarf alacağım. İsteyeceğim parçalar şunlar arkadaşlar. Bak hemen göstereyim. Bu arada kilcu bitti. Yenisini yapmamız lazım. Şekerimiz yok ama şeker almakta... Şeker aslında burada var galiba, bilmiyorum, bakarız. Baylar şimdi bir tane spoiler alıyoruz. Bunu ben şahsen çok beğeniyorum. Geçiyoruz. Buradan jantımız normal kalacak. Çaydanlığa tekme attım bu arada az önce. Elim ayağım acıdı. Suski ile buluşacağımız için, kendisi Leopard'ı çok sevdiği için şöyle Leopard set alıyoruz tekrar mecburen. Sonra bunları geri sökeriz. Bunların çok bir parası yok zaten. O sorun değil. Cam filmini çok seviyor. Cam filmi alacağım. Ek olarak şuradan bakınca takometre almaya gerek yok. Doğru muyum? Bunları zaten almışız. Bakın burada yarış karbüratörü var. Bana bunu al demişsiniz ve nitro al demişsiniz. Ama şöyle bir sorun var. Nitro arabayı yakabiliyormuş. O yüzden çok dikkat etmem gerekiyor bu konulara. Telefon çalıyor. Biraz hızlanmam lazım. Koltuklar alıyorum. Bunları alıyorum. Bunları alıyorum. Süspansiyon şu anlık kalabilir. Böyle bir alışveriş yaptım. Gidip telefona bakmak istiyorum. Yetişir miyiz? Ne olur yetişelim. Reklammış ya. Ben de sipariş geldi sandım. Cebimiz para görecek sandım da yokmuş. Maalesef reklammış. Evet, zarfımız burada. Gidelim şimdi tekrar bizim adamın yanına. Arabayı birazcık yakıt atalım. Hatta şunu posta kutusuna bıraksak ya direkt. Ben niye yol uzatıyorum? Şöyle bırakalım. Kim bilir bura kaç bin lira yapacak? Hiçbir fikrim yok. O yüzden benim şu sıralar para kasma lazım. Para kasma yayınları yaparım. Büyük ihtimalle parayı oradan kasarız. Aklıma bunlar geliyor yani, yapacak başka bir şey yok. Dediğim gibi artık arabayı modifiye edeceğiz. Yapabiliyorsak rally yaparız. Yapamıyorsak artık bakarız. Rally için de sanırsam roll cage gerekiyormuş ve roll cage için de ayrı para vermek gerekiyormuş. Rally gerçekten birazcık zahmetli bir mevzu. O yüzden benim önceliğim Drag'daki o dizel arabaya geçmek olacak kesinlikle. Dörtlü karbüratörümüzü takacağız. Nitromuzu bağlayacağız. Doğru basınçta basmamız lazım ki nitroyu arabamız yanmasın. Onu denemek mi lazım bilmiyorum da umarım arabayı yakmarız denerken. Çünkü denerken de yani illa nerede duracağımızı bilmemek için <laughs> arabayı yakmamız lazım. Çok enteresan bir şey. Bakalım ona sonra. Bakalım ilginç bir şey var mı içeride? Hiçbir şey yok. Şeker alıyorum. Devam ediyorum. Full aldım hatta şöyle. Buradan da gidip eşyaları alacağız. Oradan sonra videoyu kapatabilirim herhalde. Çünkü yapacak bir şey yok oyunda. Bak şu an oyun aslında kendini bitirme vakti yani oyun beni bitir diyor, anladınız mı? Çünkü yapacak bir şey kalmadı. Yorumlarda bu oyunu uzat, daha çok gelsin diyenler, cevabım bu yani size. Çünkü artık oyunda yapacak bir şey kalmadığı için bir yerden bitirip yeni oyunlara geçmemiz gerekiyor. Çünkü bu şekilde boş boş geziyoruz sonra maalesef. Yakıtımızı fullledik. Farlarımız çalışıyor mu? Çalışıyor. Gayet güzel. Evet, bir de lastik sarırsam bu lastik patlar arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım bu lastik mevzularına. Arabada şu anda çok eşyamız var. Dikkat etmemiz lazım. Çarpmamamız lazım. Yani 11.000 verdik gerçekten. İşte ön camdan tut komple body tamirine kadar. Ben bu arabayı sürter vurursam şu anda oturup ağlarım. 11.000 az değil çünkü. Yayın yapacağım. Bir para kasma yayını daha yapacağım. Büyük ihtimalle de o yayında gidip şey yaparız. Adını sen söyle. Ya para kasma yayını yaparım ya da kumara giderim. Bence ilk yayın para kasma yayını olur. İkinci yayında kumara gideriz. Son vurgunumuzu yaparız kumarda. Oradan sonra da artık böyle Topladığımız bütün parayla roll cage alırız. Yeni süspansiyon takımını alırız. Yolumuza bakarız. Sanırsam yeni alacağımız süspansiyonda coilover var. Arabayı kaldırıp indirebiliyoruz. Galiba doğru anladıysam. Çok bilgim yok. Onun hakkında bilgi verirseniz sevinirim. Pandizozu boyayacağım bugün. Onu unuttum bak. Aslında tekte yapardık bunu ama aklımdan çıkmış. Şunları bir alalım, tekrar geçeriz ya Timo, sorun değil. Size bir de şey çekecektim. Otobüs sürmeyi çekecektim. Bildiğin otobüs şoförü oluyoruz. Onu gösterecektim de maalesef mod bozulmuş. Bir de bende bozulmuş galiba, anlayamadım. Nexus modda forumunu biraz okudum da benim sorunu yaşayan yok da onlar da bir sürü farklı sorun yaşamış. O yüzden şimdilik o modu çekme işi duruyor. Bir de gittim yani diğer seviye denedim. Bir sürü modları kaldırıp denedim. Maalesef kullanamadım. Keşke kullanabilseydim. Ben benim için de içerik çıkardı ama maalesef olmadı. Şey var aklımda bu arada. Roblox'ta bir oyun var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox.
Roblox'ta bir oyunu var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox.
Bunu bilmeyen varsa siktirsin gitsin. Bu benim altın mizahımdır. Şakası bir yana şimdi Roblox'a My Summer Car oynayabiliyormuşuz. Roblox çok garip bir şeymiş la. Ben çok bilmiyorum ama orada My Summer Car oynayacağım. Onun da videosunu çekeceğim. Aklıma çok plan var. Vakit varsa tabii ki bunlar gerçekleşebilecek. Forest modu var ama amına koyayım şimdi ben çok kısa çekeyim diyorum. Milyon tane içerik çıkartıyorum kanka yani olmaz. Beyler siktir edin gel biz en iyisi bu oyunu bitirek bugün. Bir anda Suzuki'yi alayım gezelim falan. Oradan sonra siktirip gidelim. Nasıl olur? Şimdi bu oyun bittikten sonra da ne oynayacağım bilmiyorum. O yüzden maaşım gelene kadar bu videoyu uzatmam lazım. Bu seriyi uzatmam lazım. Maaşım da büyük ihtimalle Ağustos'un 1'inden 7'sine kadar yatırıyormuş YouTube bunu. İlk defa maaşımı alacağım. Biraz daha heyecanlıyım tabii ki. O yüzden o zamana kadar da yeni bir oyun alamayacağım için şu anda bildiğin sıfırım şu an. Gidip şey yapmayın yani, ben burada gidip şey demiyorum. Bana bağışlatın veya para atın demiyorum. Sadece param gelecek. O tarihte gelecek. İstediğin kadar param o tarihte geliyor. Yani bir şey değişmeyecek. Lütfen bu dediklerimi yanlış anlamayın. Ben burada dilenci değilim. O tarihe kadar sadece oynayacak oyunumuz yok. My Summer Car'da sıkışıp kaldık. Ama o tarihe kadar da benim bir yandan bu oyunu bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Anladınız değil mi mevzuyu? O tarihe kadar bu oyun bitecek. Ardından başka bir oyuna geçeceğiz. O oyun ne olur bilmiyorum. Büyük ihtimalle çoğu oynayabiliriz ama The Long Drive oynayabiliriz. Orijinal oynayacağımız için de arı beni sokmaz değil mi? Vız vız geziyor ama orijinal oynayacağımız için de yayınlarda büyük ihtimalle sizinle oynarız. Siz de oynar takılırım yani. Aklımdaki düşünceler bu. Ek olarak bunu Atakanlar da almış. Atakanlarla da oynarız. Oradan bir videoyu çıkartırız. Birkaç bölümlük şey yaparız, böyle seri yaparız. The Long Drive'a. Sütü ben buraya koymaya çalışıyorum 2 saattir. Kafi kanka, Allah bereket versin. Oradan da bana böyle bir 2-3 video çıkarsa ki çıkacağından eminim zaten. Tamam beyler yani daha ne olsun. Ama şeyi çekmiştik zaten, bilenler bilir, The Long Drive'ı çekmiştik. Oradaki amacım böyle işte yok otobüs buldum, yok onu buldum, bunu buldum değil de online'da eğlenmek olacak. Temel amaç bu yani, anlayacağınız üzere. Onun dışında ne alabilirim bilmiyorum. Çok aklımda oyun var da şimdi ne kadar para gelecek ondan da emin değilim. Çünkü YouTube bunu birazcık böyle 2 gün öncesinden gösterdiği için tam emin değilim. O yüzden çok ileriye dönük fikir Ah! Sokacak. Arı geliyor. O yüzden ileriye dönük konuşamıyorum. Hani ne diyeceğim bilmiyorum vallahi ya. Evet, şu an gördüğünüz gibi 6 tane kutu yaptık burada. Son kutuya da 2 tane koyuyoruz ve buradan defolup gidiyoruz. Yeni kilcumuzu yapacağız buradan sonra da. Bak kalan bölümlerden bahsedelim. Sonra bu konu kapansın, bir daha açmayayım. Kalan bölümün bir tanesi bilenler bilir Kilcucu dayı taşınıyor. Ona yardım ediyoruz. Onun dışında bir şey yarışa hazırlanabiliriz. Modifiye videosu gelebilir. Arabayı boyamanın videosu gelebilir. Falan filan yani. Bunlardan başka video geleceğini sanmıyorum artık. Sonra da bu oyunun finalini veririz. Çünkü rally'yi yapar mıyız bilmiyorum. Rally beni çok uğraştıracak ve bu oyundan çıkmak için sabırsızlanıyorum. Farklı oyunlar oynayacağız sizlerle. Bakın sizlerle diyorum. Çünkü tek oynamaktan sıkıldım. Şu sıralar kendimi çok yalnız hissediyorum biliyor musun? Aa! Ben bu video küfür etmedim. Küfürü çıkartmışım ağzıma. Harika bir insan olduk. Çok iyi. Ne diyecektim ya? Vallahi bak çok konuştum. Konudan konuya atladım. Her şeyi kaçırdım şu anda. Arabayı vurmayayım Allah'ım ne olur. Yeni yaptım. Dediğim gibi yani bu oyunu elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Ardından da sizinle birlikte farklı oyunlar oynayacağız. Bunlar genelde yayınlık olacak. Sizinle oynarken oyunlarımız yayında oynayacağız. Biri şey demiş mesela My Summer Car diyordum. Minecraft oyunu demiş. Minecraft izler misiniz bilmiyorum. Sizin bizim kitle hitap eder mi bilmiyorum. Minecraft dediğin oyun da hani emek isteyen bir oyun. Örnek veriyorum bir seviye üzerinde nereden baksam bir 20 bölüm 30 bölüm oynamamız lazım bitirmek için. Ya madeni ayrı, tarımı ayrı, evi ayrı, işte kasılması ayrı derken falan böyle. Ya da gidip ufak bir çakallık yapıp arkadaşlar kayıt kapalıyken elmas buldum diyeceğim. Bilmiyorum. Minecraft aslında hem yoktan yeni bölüm değil ya. Nereden baksam bir 10 bölüme kapatabileceğimiz bir oyun. Ne olursunuz arkadaşlar. Mombazo hakkında teklif ısrar etmeyin. O oyun çok uzun bir oyun. Bak Mombazo hakkındaki düşüncelerimi söyleyeyim mi sana? Oyun başında çok güzeldi. İlk çıktığı zamanlar biliyor musunuz bilmiyorum da Elraenn falan onun videosunu çekiyordu. 3 bölüm mü ne çekti, 4 bölüm. Ben oradan görmüştüm oyunu, almıştım, oynamıştım. Keyifli oyundu aslında başta biliyor musunuz? Sonra köpek geldi. Sonra başka bir araba geldi. Sonra başka bir araba daha geldi. Bir sürü araba geldi. Bunları topluyorsun falan derken oyun biraz kendini tekrarlamaya başladı amanın. Bir de zaten sıkıcı bir oyun. İlişki kasman gerekiyor oyunda. O yüzden benim gözümde oyun direkt baştan bitiyor ya. Hiç çekmeye gerek yok diye düşünüyorum oyunu. Kimse gelmiyorken kaptıralım şuradan. Çarpmak istemiyorum arabayı dediğim gibi. Çok para verdik artık. Şu an bu araba benim gözümde altın gibi bir şey. Çarpmayacağım, vurmayacağım, kırmayacağım. Yarışmayacağım da amına koyayım. Yavaş süreceğim ama yavaş sürmek şu anlık gerek yok. Toprak yolda yavaş sürebiliriz ama. Yani dediğim gibi son kez konuşalım. Artık 4-5 bölüme bu oyun biter. Ben paramı çekerim. Yeni oyunlar alırız. Yeni oyunlar oynarız. Kanal çok büyürse güzel çekilişler yapmayı düşünüyorum. Şu an ne sponsorumuz var ne bir gelirimiz falan var. Bakalım ileride bu kanal büyürse güzel bir sponsor olursa güzel bir çekiliş yapacağım. Aklımda var. Yani 50-60 bin kanallar yapıyorsa bunu ben de yaparım herhalde. Değil mi? Niye yapmayalım? Ya da böyle bir şey aklımda var. Güzel bir bilgisayar toplayıp bunu çok uyguna satmak. Nasıl fikir? Bence okey. Çünkü geçenlerde bu çok konuştuk biz bunu yayında. Bilgisayar toplama işini. Oğlum bak bu çok ortalayıp geliyor kanka şehirde. Bu lavuk bana bir gün geçirecek ama dur bakalım hangi gün. Geldik buraya. Buraya niye geldik? Pandizotu boyayacağım ve arabayı boyayacağım. Hangi renk yapalım arabayı onu bilmiyorum ama bak. Şöyle bir duralım, dışını inceleyelim mesela. Bu arabaya hangi renk gider arkadaşlar? Mavi. Şu kaputta gördüğünüz mavi var ya. O bence bu arabayı bir kere olabilir. Maviye artı bir puanım var. Tekrar sarı da olabilir aslında ya. Sarıya baksanıza. Sarı da hiç fena değil gibi ya sanki. Beyaz da olabilir. Bilmiyorum ya. Bu arabayı her renk gidiyor anasını satayım. Bakalım şöyle içeriden. Beyaz, siyah. Bak maviyi alabilirim. Kırmızıyı almam. Bir önceki bölüm onu yapmıştık. Turuncuyla sarı güzel gider. Yeşille güzel gider aslında biliyor musunuz? Ama bilmiyorum. Şimdi o renk bu mu yoksa... Bu bence ya. Direkt bu oluyor o renk. Bence mavi alalım bu arabayı. Aa, telefon sapıkları telefon çalıyor. Kim arıyor ya acaba? Abi yanlış numara diyorsunuz. Bak bacınızı sikerim. Benim telefonum Escort'a mı dağıldı amına koyayım? Aha sesim gitti. Bence biz bu arabayı mavi yapabiliriz ya. Ne diyorsunuz o işe? Bir mavi deneyelim mi? Zaten çok bir para değil bunlar. Dener dener dururuz. Hoşumuza gitmezse başka boya geçeriz falan. Ne bileyim. Ama deneyelim yani. Bir görmek istiyorum mavinin nasıl durduğunu. Arkadaşlar bu maviyle bu mavi bir değiller ya. Bu lacivert, bu açık mavi. Yok yani bu olmaz. Bir kere ben bunu eledim kanka. Bu bildiğin şey yani bu. Turkuaz gibi sanki. Bilmiyorum, turkuaz rengi bu. Mavi değil. Geçtim. Şuradan sarıya bakabilirim. Şöyle alalım hemen elimize. Geldim boyuyorum. Sarı güzel olur bence bu arabaya biliyor musun? Çok sarı. <laughs> Ya çok cırtlak bir sarısı var. My Summer Car galiba bunu çözememiş. Bak deminki mavi de çok cırtlak bir maviydi. Bir deneyelim mesela. Komple boyayalım gövdeyi de. Yani fena durmadı değil mi? Ama çok da sarı ya. Çok böyle. O yüzden diyorum buna bir turuncu belki akabilir. Bence deneyelim. Turuncu deneyelim. Şuradan aldım turuncuyu. Böyle de sen ne iş? İyi, benden iyi para kazandın ha amcık. Turuncuya bakalım abi. Turuncu neymiş? Heh. Bak. Şu an tam o istediğim sarı tonlarındayız biliyor musunuz? Bence bu renk alabilir. Bak ben bu arabaya biraz böyle gözüm ısınsın. Ben bu arabayı sürerim arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bence bu araba okey oldu şu an beyler. Tam öyle hani o cırtlaklık gitti. Çok da güzel bir renk oldu diyebilirim bence ben bu arabaya. Fikirlerinizi bilmiyorum. Yoruma yazarsanız bunu tartışırız. Ama bence bu araba şu an okey yani. Şurayı da boyayalım. Her tarafını boyayalım arabamızın. Çamurluktur, kaputtur. Kaputtaki maviyi keşke bulabilseydik ama galiba o mavi <laughs> oyunda yok. Belki tamirci yapar bilmiyorum da yani. Yani beyler böyle bir şey oldu. Bence okey ya. Arabamızın yeni boyası böyle bir şey oldu. Ben çok beğendim şahsen. Güzel de oldu yani. Niye fena olsun ki baksana. Gayet hoşuma gitti. Bu renk olabilir evet. Bu renk kalsın. Biz bunu böyle kullanalım bundan sonra. Sarı değil böyle turuncu da değil yani. Çok garip bir renk oldu. Ama hoşuma gitti. Ben beğendim bunu. Bakalım senden başka ne alabiliriz? Bujileri yenileyebiliriz. Bak şöyle bir genel alışveriş yapalım. Şunlardan bizde var zaten.
Kayış yenileyebiliriz. Sanırsam bu kadar ya. Başka da bir şey almaya gerek yok. Tamam. Buradan gidebiliriz artık eve. Bu video ne yaptık? Bu video komple bir boya yaptık arabamıza. Çok iyi oldu bence yeni rengimiz. Komple bir gövde tamiri yaptık. Arabamız artık şu şekilde. Bence gayet hoş oldu bu arada. Ben beğendim. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bence bak bayağıdır bakıyorum da bence hoş oldu ya. Ben okey, ben bu arabayı sevdim. Depoyu da fullledik. Bizi uzun bir süre götürür. Bak pandizotu boyamayı unuttum. Gördün mü? Oradan hemen siyah kapalım. Hemen boyayalım pandizotumuzu da. Oradan sonra videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Şöyle eğildim. Boyuyorum. He, oldu tamam. Eski rengine kıyasla şu anda daha iyi duruyor bence. Eski rengi yoktu ha, direkt tahtaydı amına koyayım. Şu an en azından bir rengi var. Okey beyler, yani böyle bir araba elde ettik. Gayet hoşuma gitti benim şahsen. Çekici buldum ben bu arabayı. Ben kız olsam bu arabayı kullanan adama verirdim şahsen. Tamam okey güzel. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.